Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir AERO TALES bölümüyle birlikteyiz. Bugünkü videomuzda gizli yerleri göstereceğim. Bir de kendi fikirlerimi söyleyeceğim. İlkten bir Reverse ikiye geliyorsunuz, tamam mı? Reverse ikiye geliyorsunuz. Sonra buradan Twilight'a geçişimizi yapıyoruz. Haritaya geldiğinizde burada benim dikkatimi çeken bir şey var. Başkasının dikkatini çekti mi bilmiyorum. Başka birisi de videosunu çekti mi onu da bilmiyorum. Araştırmadım pek fazla. Şurada bir de şurada labirentler var. Tamam mı? Nahan da burada bir tane de şey var mı? Ee, saatimsi gibi bir şey var mı? Artık saat mi denir bilmiyorum da. Buradaki olayı şu boss'u açan kapı var mıdır? Hani ona benzettim. Denedim. Şu labirentleri de yapmaya çalıştım. Labirentleri yaptım ama bir şey olmadı. Büyük bir ihtimalle ben bir şeyi eksik yapıyorum. Ee, bu şekilde hani burasını çok da bir söylememe gerek yok. Hani burada gizem var mıdır yok mudur hiçbir fikrim yok. Gizli yer var mıdır? Hani çok olursa bu labirentleri yaparsın. Ondan sonra bu, bu heykelde bir tane kapı açılır. O kapının içine girersin. Bir seni bir tane zindana atar. Oradaki görevi alırsın. Görevi yaparsın. Tag alırsın. X P alırsın. Zaten çoğu böyle ilerliyor. Hani olay böyle olabilir diye düşünüyorum ben. Ondan sonra evet bir dakika. Nereye geçelim? Ha, bir de şunu da söyleyeyim. Piramitte de gizem olabilir. Hani oyunun e, trailerını izlediğinizde biliyorsunuz ki olay Desert Canyon'da geçiyor o ilk başlarında. Sanırsam Samuray gidiyordu. Samuray Desert Canyon'da giderken Archer'la kapışmaya vesaire falan giriyor. Oradan direkt piramide, piramide gidiyor. Hani piramitte de bir tane gizem olabilir diye düşünüyorum. Hani şöyle bir ufak çaplı bir göz gezdirdim. Gözüme pek fazla bir şey çarpmadı ama olabilir diye düşünüyorum. Zaten oyun böyle e, bir şeylerini paylaşıldığında oyun hakkında genel olarak zaten böyle gözünüze çarpan bir şey illaki oluyor. Onun dışında hemen savunumuzu atalım.
Şimdi geliyoruz. Buradan Helmond'a gideceğiz. Helmond'daki yerleri de göstereyim biz ben size. Helmond'da iki tanecik yer biliyorum. Birisi puzzle, birisi de kılıç. Gerçi o kılıçta nedir ne değildir bilmiyorum tam olarak da. Şimdi buraya geliyorsunuz. Ya bunu illaki görmüşsünüzdür. Hani bu puzzle olayını illaki görmüşsünüzdür. Söyleyeyim gene üç, iki, dört, bir. Hani söylemede olmasın. Hani bilenler de vardır, bilmeyenler de var vardır. Ben bilmeyenler için çekiyorum. Bilenler için değil. Onu da söyleyeyim. Ha. Şimdi buraya geldik mi? Burası Neverland. Yani Neverland, yani God modu aldığımız yeri biliyorsunuzdur. Orası. Buraya ben girdim. Bir buçuk saat, iki saat kadar içeride bekledim. Gelen yok, giden yok. Bir şey oldu da yok. Hatta e, bir arkadaşıma gittim. Helmond'a gönderdim. Hani puzzle'da oraya dokun, buraya dokun. Belki bir şeyler olur diye. Yok. Olmadı. Hani böyle çok da detaylı düşünmemek lazım. Biraz basit düşünmek lazım böyle. Hani biz dedektif değiliz. Böyle hard hurt hard hurt çözelim. Hani insanların düşünebileceği tarzda bir şey yapmaya çalışmışlardır diye düşünüyorum. Böyle ona git bunu yap şöyle ince ince düşün, o şekilde değildir. Onun dışında işte dediğim gibi burası Neverland. Neverland'da geçecek olay sanırsam. Hani Neverland'daki başka bir saatte mi bir kapı açılıyor, oraya mı gidiyoruz bilmiyorum. Ama size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bu puzzle'ın belirli bir yerlerinde Roma rakamları var. Ben şimdi videoyu dondurup onu sayıları ya şey sayıları buraya koyarım. İstiyorsanız yapın. O kadar. <clears throat> Evet, şimdi kılıcımıza gelelim. Kılıç dediğime de bakmayın. Emir'in gözü mü diyorlar? Öyle bir şeyler diyorlar galiba. Hani orada bir tane de göz var. Ha böyle. Yani tarif etmiyorum navigasyon gibi ama buradan gördüğünüzde gidebilirsiniz diye düşünüyorum.
Hani atlamıyorum. Evet, buraya geldiniz. Bakın burada bir tane göz var. Burada bir tane kılıç var. Burada bir tane de kutu var. Bu neyin nesidir bilmiyorum. Ama şu kılıcın üstündeki şeyleri haritada şuradaki yerlere birazcık benzettim gibi, artık nasıl bir benzetmeyse. İşte kayaları vesaire falan gezdim. Garip grup şekiller vardı. Başka burada benim gözüme batan, dikkatimi çeken başka da bir şey olmadı. Hani bunun üstüne de çok bir düşmedim. Hani ne var? Kılıç var, kutu var, bir tane de göz var. Bundan ne çıkartabilirsin? <laughs> Hani buradaki olay nasıl bir şey onu söyleyeyim. Hani peynir, ekmek, zeytin, bununla nasıl bir yemek yapabilirsin gibi bir şeye çıkıyor bu. Ama bu kadar yani. <clears throat> Ya videoyu çok da bir uzatmak istemem ya. Giriş yerlerini göstereyim diyecektim de şimdi gerek yok. Hemen diğer yerimize geçelim. Evet, burada <clears throat> Skyland'a gidiyoruz, tamam mı? Şimdi Skyland'de böyle pastadır, ekmektir vesaire falan onların fotoğrafının paylaşıldığı bir tane ağaç ev var. Ama o ağaç evi de göstermeme gerek yok zaten. Aero'nun Instagram sayfasına gittiğinizde orada görürsünüz, artık oradan kendi yorumlamanızı yaparsınız. Bana şimdi gitmesi zor geliyor. Buradan bu tabii ki de Poseidon. Poseidon'a buradan geliyorsun. Tamam mı kardeş? Geldin mi? Poseidon'a geldik. Şimdi burada normalde bir tane oyunun demosunu izlediğinizde biliyorsunuz ki burada bir tane kapı olması gerekiyor. E nerede bu kapı diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Hani nasıl olabilir? Hani gene Aero'nun Instagram sayfasında bir tane gönderide dediklerine göre açtığınız her kapı başka bir kapıyı kapatır diye bir söz yazmışlar. Yani bu en son çözülebilecek bir gizem gibime geliyor. Hani direkt böyle birinci, ikinci şeyi çözdüm, direkt buna geldin. Hani kapı açıl açılmaz yani. Öyle düşünün. Hani oyunda varsa on tane gizem, on tanesinden dokuzunu yaparsın, onuncu da bu sonuncuyu yaparsın. Öyle söyleyeyim.
Bunun hakkında pek de fazla bir yorum yapamam. Elinde mızrak, boynuzlu işte Poseidon'da geç işte ya ama. İşte böyle bir boss bu da. Oyunun son boss'u mu diyeyim artık, ne diyeyim, son boss'u da başka bir şeydi galiba. Zaten yüz levele gelince Starlight anahtarı diye bir şey alıyorsun. Giriyor musun bilmiyorum. Çok da dikkat etmedim. Hani arkadaşlar video böyle birazcık kötü olduysa üşengeçliğime bırakın. Hani normalde ben bunları tek tek <laughs> çekip böyle editleyip o şekilde atmayı düşünüyordum da hani aşırı derecede hani bir uğraş istiyor. Normalde hemen yetiştirmek istiyorum videoyu. Hani onu kes, bunu biç, o şekilde yap. Hani bir de konuşmamı düzeltmem lazım. Hiç olmaz. Onun için böyle tek seferde bütün hepsini göstereyim dedim. Ee, bunun dışında başka bir bildiğim var mı? Bu Neverland'da D Z dedikleri bir yer var. Oraya daha ben giremedim. Orada belki bir şeyler daha vardır. Hani şu anlık benim bildiğim yerler burası. Desert Canyon'da piramit dediğim yerde burası. Hani bilmeyenler için. Town'a tarafta zaten Monster tagını alıyorsunuz. Backrooms. Onu da gösterdim bir önceki videoda. Sağ taraftan atarım şeyini. Oradan izlersiniz. Ya da video sonunda zaten koyarım. Video sonunda izlersiniz. Neyse. Tonka Castle burası ne var ne yok bilmiyorum. Burada bir tane bahçe var. Bahçede de bir tane dikene saplanmış oyuncak ayı var. Ondan da ne çıkarırsın hiçbir fikrim yok. Skyland zaten gösterdik. Morning Plains buraya hiç gelmedim. Daha gelemedim doğrusu. Dark Swamp'ta var mıdır bilmiyorum. Hani Dark Swamp'ta ağacın içine girdiğimizde ya ağaç maç karıştırmayayım. Biz bizim bugün yani bu videoda gösterdiğim gizemler bu kadar. Artık dahası da bir dahaki videolarda ya birazcık daha seviye atlayayım, birazcık daha araştırma yapayım. Ondan sonra da zaten diğer videolarda teker teker gösteririm. Hani gizemini çözdüğümüz videoyu da atarım. Olay bu. Yani bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın canolar. Eğer söylemek istediğiniz ya da sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz.
Bu kadar da. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.